Yıldızlar 60 ve 65 kilolar. Yıldızlar 60-65 kilolar. Her meydanda yerlerinizi alın. Davullar. Saygıdeğer misafirlerimiz, kıymetli güreş severler. Yıldızlar 55 kilogram. Üçüncü tur 16 pehlivan. Pehlivan, pehlivan. Gün geldi biz de geçtik mindere. Ay yıldızlı bayrağımı hemen çektik göndere. Vurdukça rakibin sırtını yerlere. Yükselir, yükselir havaya. Toz bizim elde. Allah Allah. İllallah. Muhammedur Resulullah. Yıldızlar 55 kilogram. Üçüncü tur pehlivanlarımıza. Alkışlarla diyelim maşallah. Allah kuvvet versin.
Yıldızlar 65 kilogram pehlivanları çok Metinler meydanına. Yıldız 65.
Muğla bölgesinden Selçuk Arslan. Hatay bölgesinden Mehmet İlmi.